Avrupa'da dağda mahsur kalan bir grup dağcı açlıktan ölmemek için içlerinden ölenlerin etlerini yiyerek hayatta kalmışlar. Bu durumda istisnai durum içine girer mi yoksa orada ölüme razı olmak mı gerekir?
İstisnai durum içine girer. Bak işte orada o ayeti kerimedeki ifade çok önemli. Allahü Teala diyor ki Estağfirullah, En'am suresi 120 idi galiba, değil mi? 120. ayet olacak. وَقَدْ فَصَّلَ لَكُمْ مَا حَرَّمَ عَلَيْكُمْ. Allah size 119 mu?
119'da.
119. ayet. Allah size neyi haram kıldığını açık açık bildirdi. Ve bu soru soranlar da onu lütfen dikkatle dinlesinler. Allah neyi haram kıldığını açık açık bildirdi. O da En'am 145'te var zaten, diğer yerde de var. Ondan sonra illa matturirtum ileyh, zorunlu kaldığınız zaman neyi yiyeceğinizi açık açık bildirmedi demektir. Ona örnekler verdi. O zaman demek ki bunun örneği çoğaltılır. Öyleyse o dağda mahsur kalanların yaptıkları yanlış değil. Evet. Ölüme razı olmaları gerekmezdi.
Evet.